Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin bir video çektim. O videoda yanlış Granny'e girmiştim ve ben aslında kapıyı o Dumble'a benzeyen pembe şeyle e, açmayı deniyordum. E, ve size şöyle diyeyim. Olmamıştı çünkü e, bu sefer bakın o yerde gördüğünüz pembe, sesi kısayım, rahatsız olanlar vardır. Şu pembe şeyi almaya çalışalım bakalım. Çünkü üzerine gidince bazı şeyleri alabiliyoruz ama o neden alamıyoruz şimdi? Granny nerede? Biz bir bakalım. Neymiş? Arkadaşlar normal Granny'yi tabii oynamaya cesaret edemem ama buradaki bir sürü kişi olduğu için Roblox'ta Granny'yi oynamayı seviyorum tabii ki. Acaba düşünüyorum tabloların altında mı bir şeyler var ama burada tabii boş bir kapı var diye düşünüyorum. Evet, çünkü diğer Roblox'ta da böyleydi. Ve burada yine bir dolap vardı ve Granny içine giriyor. Evet, yani bir, hatta bir tane salak sürekli içine giriyordu. Belki videoda görürsünüz. Ve hiç çıkmıyordu. Ve şu bedroom'da, yani yatak odasında doğduğumuz odada hatırlarsanız bir salak sürekli şurada duruyordu.
Ne olmuş Turan sen mi vurmuş?
Ee, niye kapı böyle açıyor? Sinir oldum ya. Şöyle tabii ki buralara bakmıyoruz. Çünkü hani görmek istemeyen arkadaşlarımız olur falan. Burayı kesebilirsiniz. Banyo bölümünü kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu ne biçim ayna ya? Mavi ekran var. Tamam, klozet normal. Vid- Diğer videoda içinde kan man vardı. Ama ayağınız var ya, küvet harika. <laughs> Neyse. Niye iki tane şey var? Yukarısı nereye bağlanıyor? Bir şey söyle. Dur, or yukarı nasıl çıkabiliriz? Tam bunun üst katı. Evet. Tam buranın üst katına çıkacağız. Üst kat şuradan çıkılıyordu. Hatırlarsınız. Şurada bir ruhumuz vardı. Hatta ben oyun güncellenmiş demiştim. Salak gibi. <laughs> Hayır, oyun güncellenmemiş. Sadece farklı hani. Şimdi orası neresiydi? Bir saniye. Böyle düşünürsek. Şurada bir yerde işte. Heh, burası. Oh be. Abi ne güzel sallanıyoruz. İşte ben bunu sallanmak için yaptım. Ben niye... Buradan manzara farklı. Sen suçlu, ben haklı. Bu fener ne işe yarıyor? Neyse biz bir Granny'yi bulalım bence. Dur ben... Uf.
<laughs> Niye öyle bir şey oldu? <laughs> Kız resmen suratıma kapattı kapıyı ya. Allah'ım yarabbim. Burada bu ne askılık, normalde Granny'de Granny Chapter iki'da bunları düşününce geliyorlardı. Bir şey diyeyim mi? Şu an acayip tırstım. Tırsmadım. Burası ne? Ayakkabı dolabı. Abi o ne? Orada bir tane daha mı var? Evet. Aa evet, bu bebek. Abi bunu almamız lazım. Bu bebeği oraya koyacağız. Çünkü orada ruh var ama onun yanında bebek vardı galiba. Ama o bir önceki oyundaydı. Abi şu dumbbell denilen şey, kapıyı açıyorum, ben çok merak ediyorum. Bu ne ya? Et. Allah'ım. Adam koymuş. Bu ne? Buraları gezdim ama şu an hatırlamıyorum. Ve şurada anahtar var. Ama abi kapatmışlar. Büyük ihtimal orayı oyunun yapımcısı kapattı. Neden diyeceksiniz? Granny burada. Abi Granny görüyorsunuz değil mi? İki gözlü. Bak Granny burada, sakın gelme. Sakın gelme, sakın gelme. Sakın gelme. Oyunun sesi iğrenç. Abi nerede? Neden Granny böyle görünüyor?
Hide and seek.
Hide and seek diyor, saklambaç. Abi ben... Ah tamam. Şimdi buraya gelecektir. Salak hala oraya bakıyor. <laughs> Abi bizim şuraya büyük ihtimal geçmemiz lazım. Kimse oraya geçemiyor değil mi? Şimdi nereye gideceğiz? Dur. Haldır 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 haldır. Koş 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 koş. Abi koş, canını seven kaçsın. Oh. Dur, büyük ihtimal evet Granny oradan çıkamıyoruz ama kapıyı aklımıza tutalım, o kapı. Neredesiniz? Abi herkes nerede? O ne lan? Yukarıdan birisi yumurta attı. Abi herkes mi öldü be? Niye hepiniz lavabodasınız? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Hepiniz birlikte mi tuvaletinizi yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bunlar niye düşmüyor? Granny'yi gelin göstereyim size. Beni de duyuyorlar. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Sayaç gibi. Ampul anladık da. Oh. Abi bence anneannemiz bizi seviyor.
Ya ben diyorum ki şunu almaya çalışalım. Aa! Bence bu kapıyı hiçbir kimse açamıyor. Bence bu şey hani oyunun bakından da adım işte bu. Burası böyle şey güzel mutfak ama diğer oyunda fark ettiyseniz kötüydü. Neydi o üst dolapları falan yok. Abi Granny bizi öldürmeyin peşinde. Niye böyle dolaplara ihtiyacı olsun ki? İnsanlar da burayı açıyor böyle mal mal. Açmayın şurayı. Ne zaman gelsem açık oluyor. Yerler açıp açıp kapatıyorlar bunları şeye. Şimdi gel gel. Burada burada gel. Abi bizim şu an Granny nerede? Ya bak oraya saklan. <laughs> Bir akıllı kendi ya. Orada olamaz. Evet orası çünkü merdiven çıkışı. Evet burada görüyorsunuz kırmızı gözleri. İnme aşağı, inme aşağı. Kızım inme aşağı, salak mısın ya? Abi salak bunlar. Bence o benim peşimde. O Granny şu an benim peşimde. Bir dikkatini dağıtsın onun. Fena yakına gitmiyorum lan bu. Ünüma, Ünümatı var. Illuminati bile diyemem.
Neyi? Kalsın tamam, yakışmaz orada dur.
Şuraya gidersek bizi yakalar mı?
Turan şimdi bir saat onunla mı uğraşacağım? Salon ışığı yansın.
Yakalayamıyor.
Turan o taraf yansın. Kapı açıkken yansın, iki dakika bir şey olmaz.
Boşa boşa. Boşa boşa yakıyor.
Abi Hammer'la ne yapabiliriz? Hammer'la.
Sana şeyini çıkarayım, deniz şortunu. Onu bırak.
Ben bir duş alayım.
Aa, güzel sabunlar da duruyor.
Götümü ne yapacak sen benim? Götümü yiyecek.
Neyse. Abi Granny şu an benim peşimde. Ve sen... Abi sağ ol. Geri zekalı. <sighs> Ali bu ne ya? <laughs> Abi ben şu an var ya kesin öldüm. Var ya <laughs> gerçekten kesin öldüm ben burada. <laughs> Abi benim üzerime geliyor. <laughs> Nasıl bir varlıksa artık. Şu tarafı göremiyorum, sinir oldum ya. Abi şunların üzerine çıkabilirim değil mi? Evet, evet, evet. Vallahi öldürdü. Abi niye çıkamadım? Ne bekliyorsun lan başıma? Selam okuyorsun. Bunlar ne? Abi kapıyı nasıl şey yapmış? Granny ya bir türlü çıkamıyoruz ya. Buraya deyince ne oluyor?
Oraya şey koydun mu?
Aa, school dedik ama olmadı. School map. Aa çok güzel kaydık, bir daha kayalım mı? Yani ne scary teacher'la uğraşması, ne güzel burada kayıyoruz işte. <laughs> Abi bir, bir önceki oyunda şey olmuştu ya, ilk oynadım bir kız gelmiş, şuradaki şeyi ben aldıktan sonra kopya çekmişti. <laughs> Ben nasıl sinirlenmiştim. <laughs> Çünkü onu ben almıştım. Görmüştünüz yani. Ben onu aldığımda hatta kız neredeyse yeni gelmişti. Abi bu, bu anahtar hiçbir şey açmıyor. Yani bunu alan zengin olmasın şu an gerçekten. Şu anahtar girişine giriyor mu acaba? Yan dön. Kızım yan dön. Yan dön. Şöyle. Ben ne yaptım şu an? Abi ayaklarım özgürlük gördü. Bunun evi çok güzel. Baksanıza. Abi biz buradan nasıl çıkacağız? Ben şu an onu merak ediyorum. Çok güzel. Hiç de güzel ev yok bence. Bir şey diyeceğim. Bu bir katlı ev. Abi biz iki katlı evdeyiz. Hatta üç katlı evdeyiz. <laughs> Oraya çıkmayalım, orada ruh var. Bu ruh bir şey... O ne lan? Ateş böcek. Abi çık. Abi. Ha, ha, ha. Anahtar giriyor. O yüzden biz de şık, şıkışıyoruz. E, bu ne? Ateş böcekleri mi? O da anahtar deliğinden bakıyor. <laughs> Görüneceksen görünmüş. Bir çık git ya. Benim bir fikrim var. Düşünüyorum, diyorum ki o Granny'nin olduğu yere bir gitsek iki dakika. Şimdi şu an Granny bana bakacak büyük ihtimal. Abi bak bana bakıyor. Abi onu bu kızlar amma salak ya. Hammer, hammer, hammer. Süper, süper. Gel lan. Oraya gelebiliyor mu? Gelebiliyor evet. Orada ne var? Bence o beni kandırıyor abi. Bence o beni kandırıyor baksana. O çünkü daha demin beni şurada öldürdü. Nereye bakıyor? Ben şuraya gidersem bir şey yapar mı acaba? Yani şimdi şu an şeye geldik. O buraya gelemiyor evet. Evet abi. Bakayım. Sesleri geliyor. I can see you play. Biz niye buradan çıkamıyoruz ya? Ne şey bir oyun bu. Ne sinir bozucu. Biz niye arabaya binemiyoruz? <laughs> Hem burada kalbime saplanmış gibi o ne? Ha, burada bir şey yoktur değil mi? Yok. Abi burada bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Tamam da. Abi! Çıktık lan. Aa! <laughs> Çıktık. Nasıl çıktık?
The end diyor. Durdum bir saniye, ben şu an şok. Ne biçim ağaç lan bunlar? Halloween ağaçı. The end bitti. Önde bez bebek. Pardon <laughs> nana. Önde bebek. Yanında Granny, arkada Slender. Aa, aa. Oyunu bitirdik. Şurada hala o şey orada. Ben gidince ne oluyor? Hiçbir yere de gidemiyoruz. Arkadaşlar ben şu an şoktayım gerçekten. Hani e, ben sanıyordum ki oyun hani bitmiyor. Sanıyordum ama bitiyormuş. Bu ne?
Yaktıra bakayım şunu attım ya.
Bu da school hali. Anladım. Biz bir de o zaman school'a girelim diyeceğim ama the end diyor. Bir de önünde soru işareti var. The end. Bitti. Yani şöyle cevap veriyor. Bitti. Soru gibi yani. Abi biz bunları boşuna mı aldık? O ben bitirdim ama. Neyse arkadaşlar, <laughs> o zaman bir sonraki bölümde e, bunun şuradaki school versiyonunu oynarız.
Oh, free. Nasıl yatacağız biz bu şey? Camlarla dikkat üşütmeyin.
Güzel olur. Tamam baba, benim camım açık. Böyle olur. Neyse. Ve ben nasıl çıktım şu an bilmiyorum ama <laughs> İnşallah diğer TikToker'lar da bilir ve benim yaptığımı yaparlar.
Bunlar.
Yani TikToker diyorum ya. İnşallah diğer siz de... Ne sesi geliyor? Kalp atışı büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, biz gidelim. Zaten bir yere de gidemiyoruz. Şuraya gidelim. Abi bu hala orada ve biz onun bölümün baş, bölümün niye söyleyemiyorum? Bölümün başından beri alamadık. Çok gıcık oldum. Neyse arkadaşlar, inşallah diğer kişiler de bunu öğrenir ve inşallah siz de öğrenirsiniz. Ne diyeyim? Arkadaşlar başlığa kurtuldum yazacağım. Büyük ihtimal kimse inanmayacak ama olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.